Arkadaşlar merhaba. Bugün size Carlo ve Sara gibi özel karakterleri nasıl U C harcamadan bedava alabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Burada P U B G bize, e, çok güzel olanak sağlıyor. Her hafta sonu günlük otuz U C'lik iki etkinliği var. Geçen haftalarda görmüşsünüzdür belki Miramar haritasında arkadaşınla üç maç tamamla. Bu, bu hafta içinde ise şurada göstereceğim. Bunu yaptım zaten ben. Evet, burada klasik maçlarda on düşman öldürdüğümüzde yirmi U C yerine geçecek olan karakter kuponunu bize veriyor ödül olarak. Aktif bir oyuncuysak sürekli bu etkinlikleri takip ederek karakter kısmından Sara'yı yine ben bu etkinliklerden aldım ve Carlo'yu az kaldı. altı yüz yetmiş beş karakter kuponu biriktirmişim. beş yüz yirmi beş U C daha verirsem Carlo'yu alabileceğim. Ama ben U C harcam-, harcamayı düşünmüyorum. Bu etkinlikleri takip ederek, bu etkinliğin verdiği görevleri yaparak Carlo'yu da bedava elde etmiş olacağım. Hiçbir U C harcamadan. Tabi biraz zamanımızı alacak ama mesela bu etkinlik iki gün önce başladı. iki gündür yirmişer U C'den kırk U C. Bugün de altmış U C verdi. Toplam bu hafta altmış. Etkinlik süresi yirmi beş Mayıs'a kadar. Yani bir seksen U C kadar daha biriktirmiş olacağız karakter kuponu. Şuradan e, görüyorsunuz altı yüz yetmiş beş U C değerindeki karakter kuponunu biriktirmişim. bin iki yüze ulaştığımda Carlo'yu bedava almış olacağım. Aynı şekilde Sara'yı alamamış olsaydım altı yüz U C değerindeki bu kuponla Sara'yı almış olacaktım. Bu özel karakterleri almak için biraz sabır, biraz da oyundaki etkinlikleri takip etmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi bununla, buna benzer haberleri anlatmamı isterseniz, görevleri anlatmamı isterseniz yorum kısmına yorum atabilirsiniz. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.